Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şöyle şunun çiçeğini çekeyim dedim ilk başta bir. Çok çok güzel, muhteşem bir şey bu. Bunun da isim yazmamışım, ne olduğunu bilmiyorum. Bakalım daha sonra ortaya çıkacak inşallah. Arkadaşlar şöyle kalanlardan video çekeyim. Ee, soran çok fazla arkadaşım oldu. Video bekleyen. Şu Metallica. Ee, şurada şöyle bir Nana Hukumini var. Bol bebekli. Ben şurada bir tane daha Chanel varmış. Chanel mi acaba bu? Tam emin olamadım ama. Şu Pink Ruby olabilir arkadaşlar. Bunlar yüzer liradan satışta. Şöyle bir e, ay bunun ismini unuttum. Ben Badisa arkadaşlar. Şöyle bakın, altları tamamıyla bebek sıralamış. Ay buna da kıyamıyorum ama bakalım, belki onu satmam. Şöyle bir bebekli. Bu arada da isim unutuyorum tabii ki arkadaşlar. Şu kapatıyor. Ee, bu misilli lak satıldı. Şurada <clears throat> salsa verde var iki tane arkadaşlar. Bunların adet fiyatı yüz elli T L'den satışta, kocamanlar. Kıpkırmızı oluyorlar arkadaşlar. Harika bir tür, özel türlerden. Şunun ne olduğunu hala hiç hatırlayamadım. Hatırlamıyorum. Bu da yüz elli liradan satışta arkadaşlar. Şöyle üst tarafından da böyle çiçek mi verecek, bebek mi verdi, ne olduğunu da bilmiyorum. Kocaman bir tür ama. <clears throat> Ee, şurada ben bunu da şimdi vallahi ismini unuttum. Trompet var arkadaşlar. Ee, şöyle geçersek bundan var. <laughs> Artık isimleri unuttuğumdan. Magic Red ya da diğeri. Ama çok güzel renk aldı bu. Şurada Atlantis var. Şurada bir özel türüm var. yüz elli liradan satışta bebekleriyle. Bir sürü bebeği var arkadaşlar. Şu Big Red kocaman. Ee, yüz elli liradan satışta. Cubic Frost yüz lira demiştik. Bu satıldı. Ee, şurada yine bebekli bir türüm var. altı bebek. Şöyle çok da güzel bir tür. yüz elli liradan satışta. Bu tarafa hiç geçemiyorum. Ee, şöyle arkadaşlar bir saniye biraz büyüteyim. <clears throat> Şuradaki kocaman kız arkadaşlar yüz elli liradan satışta. Bakın şu.
Ee, Luella Variegata var. iki yüz liradan onu da satışa koydum. Çok çok büyük. Çok belli olmuyor ama Big Red var. Ee, iki yüz lira diyeceğim ona çünkü çok büyük o. <clears throat> Saksıları bu tarafa almam gerekiyor. Çünkü göremiyorum çok, inanın. Şurada Pink Donna var. iki yüz liradan satışta arkadaşlar. Opaline var. yüz lira demiştim buna. Ee, şunlar yüz liradan satışta. Şu Silk Veil var. Biraz küçülteyim. Az önce büyütmüştüm. Şöyle Silk Veil var arkadaşlar. yüz elli lira. Ee, şu bakar mısınız? Hemen güneş yanığı. Yani birkaç günde bile böyle Rosy Crow bu da. Çok güzel bir tür ama güneş yanığı oldu. Şöyle kocaman e, Bluebird var yüz elli. Şurada şöyle bir bebekli türüm var arkadaşlar. Bakın bir sürü bebeği var. Buna da hadi yüz lira diyeceğim vallahi artık. <clears throat> Şurada şu şeyler var. Ee, kaz ciğeri denen arkadaşlar. Bunun adet fiyatı yüz liradan satışta. Şurada e, Purple Rose ha, üç yüz elli liradan satışta arkadaşlar. Bunu inanın aldığım fiyatı oydu. O yüzden mecburen üç yüz elli diyeceğim buna. Purple Rose hem e, kabarcıklanıyor hem de çok güzel büyüyen muhteşem bir tür. Arkadaşlar burada da Lovely Rose'lar var. Bunlar muhtemelen variegata'ya dönecek. Çünkü arkadaş variegata yapraktan üretmiş olduğu için onunkiler tamamıyla variegata'ya dönmüş. Yine de adet fiyatı yüz liradan e, diyeceğim bunları. Bakın şöyle yeni yeni böyle oluşumlar başlıyor renklerde. Adet fiyatları yüz lira arkadaşlar bu e, Lovely Rose'larından. Şöyle bir kocaman Superbum var. yüz lira. Şöyle e, Blue Minima var arkadaşlar. yüz lira. Bu e, variegata olan mıydı yok normali miydi bilemedim inanın. Variegatam da vardı ama bilmiyorum. Şöyle yetmiş beş lira Melaka ya da Kroma. Şurada bir tane böyle e, Juliana var arkadaşlar. Bebekli. Cluster formunda. Buna da yetmiş beş lira diyeceğim. Şöyle Hot Pink var. yüz lira. Şöyle bir e, şedenkeri olabilir. Buna da yetmiş beş diyeyim hadi ama bebekliydi galiba. Buna da yüz lira diyeceğim.
Arkadaşlar şurada bir tane bungalov var. Özel tür, kıpkırmızı oluyor. Böyle kabarcıklı ve çok güzel bir tür. Buna da yüz elli lira diyorum. Satışta böyle tek adet. Çok da güzel bir tür. Gerçekten kıpkırmızı oluyor bu. Bunu kaçırmayın arkadaşlar ithal türlerden. Arkadaşlar şurada bir şöyle e, suyon var. Öbek halinde bu şekilde. Bu yüz liradan satışta, şöyle cluster formunda. E, şurada bir Beyoncé var. Kendini kapattı bu ara. E, bu da iki yüz elli liradan satışta Beyoncé'da. Şurada da Suyon Variegata var. Buna da üç yüz diyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde büyük. Daha da açılacak. Bunlar en son gelen e, ithal türlerimden. O yüzden henüz böyle tam daha açılıp bir kendilerine gelemediler. Yeni yeni köklenmeye başladılar. Bu şekilde. Arkadaşlar şurada bir Gilvaret var. Çok çok büyük. Gerçekten kocaman. yüz T L. Şurada bir türüm var. Ne olduğunu tamamıyla unutmuşum. yüz diyeceğim buna da. Şurada Laulensis var. Bebekleri var mı yok mu inanın hiç bilemiyorum. Altında yüz elli T L bu da. Bluebird var. Bu da çok büyük, yüz T L. Şöyle bir türüm var bu. Çok kocaman oldu. Şöyle bakın, avucumdan bile çok daha büyük. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle bebek de veriyor. Ay kaldıramadım yaprağını. Şöyle üç tane de bebeği var. Kocaman bir şey. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ee, şurada Richards var. Ee, şöyle bol bol bebekli yüz elli lira. Burada Luella galiba yetmiş beş T L. Şurada Black Queen var. Bu renk falan muhteşem oluyor arkadaşlar. E, siyaha yakın bir bordo oluyor. E, ve o kadar büyüdü ki çok güzel. Kocaman oldu. iki yüz elli liradan satışta. Burada da bir Madiba var. E, yüz liradan da bunu satışa koydum. Arkadaşlar bu şekilde satışta olan türlerim. Ee, çok az sayıda kaldı ve çok uygun fiyatlı. Ee, az çok biliyorsunuz zaten, takip eden arkadaşlar piyasayı da biliyorlardır zaten. Çok çok uyguna koydum tüm türlerimi arkadaşlar. O yüzden kaçırmayın derim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.